Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve le tekfurun. Anlamı: öyleyse yalnız ben anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, sakın nankörlük etmeyin. Ayetten öğrendiklerimiz: zikir Allah'ı Celle Celaluhu hatırımızda tutmak ve onu aklımızdan çıkarmamaktır. Yerken, içerken, yürürken, gizli ve açık her yerde Allah'ın bizimle beraber olduğu bilinciyle hareket etmektir. Biz Allah'ı andığımızda Allah da bizi rahmeti ve nimetiyle anar. Şükür ise Allah'ın nimetinin farkında olmak ve başkalarıyla paylaşmaktır. Mümin Allah'ı hatırdan çıkarmamalıdır. Nimetlerine şükretmeli, nankörlük etmemelidir. Örneğin yemeğe başlarken besmele çekeriz. Güzel bir şeyin görünce maşallah, bir nimete kavuşunca ise elhamdülillah deriz. Böylece Allah'ın adını almış ve nimetlerine şükretmiş oluruz.